Sayın Belediye Başkanım, Sayın basınımızın yüzde temsilcileri, birbirinden kıymetli ilçe başkanlarım, hanım kolları başkanım ve hanım kardeşlerim, Alperen Ocakları il başkanım ve genç Alperen kardeşlerim, gecenin bu saatinde bizleri yalnız bırakmadınız. Sizleri selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Yüce Allah'a ne kadar şükretsek hamdü senalar olsun. Sonsuz şükürler olsun ki evet bugün bir kez daha gördük ki Rize'mizde Büyük Birlik Partisi birbirinden kıymetli güller açmaya devam ediyor ve devam edecektir. Allah'ın izniyle bu almış olduğum bu görevi en güzel şekilde layıkıyla temsil edeceğimi, hiçbir siyasi partiyi her ne olursa olsun Allah'ın rızasına uygun olan her ne iş olursa olsun hepsine eşit davranacağımın buradan ifade etmek istiyorum. Burada inşallah Allah'ın izniyle Rize'nin Büyük Birlik Partisi sadece vekili değil, bütün siyasi partilerin bir vekili seçileceğini ben buradan ifade etmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, bugün çıkmış olduğumuz bu yolda, bu kutlu yolda uzun ve zor bir yolda olduğumuzu biz de biliyoruz. Ama bu zorlukları bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da hep beraber başaracağımızın da bilinci içerisindeyim. Emeği geçen bu seferberlikte bütün dava kardeşlerime, dışarıdan destek sağlayan genç kardeşlerime, hepsine şahsım ve teşkilatım adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu başarı sadece şahsımın başarısı değil. Değerli arkadaşlar, biz bir karar aldık bu davayı temsil etmeye hazır olduğumuz zaman. Dedim arkadaşlar, biz aile olamayacağımız hiçbir kardeşimizi yönetime almayacağız. Belki burada eksiğimiz de olmuş olabilir. Bazı kardeşlerimize de ulaşamayabiliriz. Yalnız her kim olursa olsun bize bir kardeşimiz dışarıda bize gönlü yakın duyduğumuz zaman mutlaka kendisini ziyaret ettik. Bizden önce Bu görevde bulunan bütün il başkanlarına, ilçe başkanlarına, bilhassa Hizir Dil abimize, kendisi bu dünyadan göç etti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ve emeğe geçen bütün ilçe başkanlarına ve il başkanlarına, bizden önce olan kardeşlerime, başkanlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ama unutmayalım ki, unutmayalım ki değerli arkadaşlar, biz seferden sorumluyuz. Zaferden değil. Zafer yalnız Allah'a aittir. Ne dedi o güzel şair? Tohum at bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsa doğuran kısrak utansın. Ben böyle bir güzel bir topluluğun içerisinde bulunduğumdan dolayı ve Rize'de bu birbirinden kıymetli hem ilçe başkanlarım, hem belediye başkanım, hem hanım kardeşlerim, genç kardeşlerim bizim aday olmamız için elinden geldikleri kadar bizlere baskı yaptılar değerli arkadaşlar. Ama bu görevi zor bir görev ama elimi değil, inanın ki bedenimi taşın altına koydum, bunu da bilmenizi istiyorum. Bugün burada olduğu gibi yarın Allah nasip ederse şu Rize'de milletvekili nasıl oluyor diye inşallah bunun tarihini yazacağız arkadaşlar sizden birlikte. Öyle tepeden bakan başkan değil, vekil değil. Halkın derdiyle dertlenen hangi siyasi partide olursa olsun buna bir sıkıntısı varsa inanın ki bir kardeşim gibi dinleyeceğim, elimden geldiği kadar ne gerekiyorsa bunu hep sizlerle birlikte yapacağım. Dün bir çay ocağında oturduğumuz gibi yarın vekil olduğumuz zaman da Allah nasip ederse gene buralara oturacağımın sözünü veriyorum. Eğer oturamayacaksam Allah bana böyle bir makamı nasip etmesin. Bize hem genel başkanımın, hem genel başkan yardımcılarımın, hem teşkilatlarımızın vermiş olduğu bu destekten dolayı bilhassa birinci sıradan milletvekili adayı olabilmemiz için mücadele eden isimsiz kahramanlar, isimliler, hepsine ayrı ayrı da teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Eğer burada görüyoruz ki bu akşam büyük bir çalışma da yapmadık.
Yönetimin içerisinde dedik ki en azından bir açıklamada bulunalım. Bu konuda bu gecenin bu saatinde Büyük Birlik Partisi'ne bu kadar bir katılım sağladığınızdan dolayı şahsım ve teşkilatım adına da bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli dava kardeşlerim, Rizeli hemşerilerim, evet birçok adayları da görüyoruz. Yalnız şundan da çok mutluyuz. Cenab-ı Allah işimizi gün geçtikçe kalbimize göre kolaylaştırıyor. Bunu hepimiz birlikte de yaşıyoruz. Ama her ne olursa olsun hiçbir zaman çalışmamızdan, gayretimizden taviz vermeyeceğiz. Bu işi de hep birlikte sizinle birlikte başaracağız Allah'ın izniyle. Ben şimdiden hem vekil kardeşlerime gösterecekleri sahada çalışmalardan dolayı ve yönetimime, bütün katılan buradaki misafir kardeşlerime, dava arkadaşlarıma, belediye başkanıma, ilçe başkanlarıma başarılar diyorum. Rabbim utandırmasın. İnşallah Rize'den tarihinde ilk sefer Büyük Birlik Partisi meclise vekil gönderecektir diye bütün kalbimde inanıyorum. Bunu sizinle başaracağız değerli arkadaşlar.
Biz de inanıyoruz başkanım.
Ben sözü uzatmadan daha hepinize tekrar bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gecemiz hayırlı olsun. Ve çıktığımız bu yolda Rabbim ayaklarımızı sabit kılsın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Rize'de bir ilk, inşallah temennimiz üç sıfır olup da bir bayan kardeşimizi de vekil olarak meclise göndermek hedefimiz. Üçüncü sıra milletvekili adayımız Necla Kurtuluş hanımefendiyi selamlama konuşmasını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun vekilim.
Öncelikle çok, çok heyecanlıyım, onu belirtmek istiyorum. İlk mikrofon konuşmam. Sevgili belediye başkanım, çok kıymetli misafirler, geleceğimiz gençlerimiz, başımızın tacı kadınlarımız, hepiniz hoş geldiniz.
Heyecanımı öncelikle mazur görün. İlk defa böyle bir kalabalık karşısındayım. Rize Büyük Birlik Partisi üçüncü milletvekili adayıyım. Rize'de ilk bayan adayı olmanın heyecanını ve mutluluğunu, gururunu yaşıyorum. Bununla beraber çok da uzatmayacağım, gerçekten heyecanlıyım. Ee, şehit liderimizin dediği gibi dik duracağız, doğru yürüyeceğiz. Allah'ın izniyle de kazanacağız. Hayırlı hizmetler Allah bize yapmayı nasip etsin. Eğer Ensar Başkanımızın da eski başkanımızın yeni, yeni milletvekili adayımızın da dediği gibi tepeden bakan değil, seçimden önce toplumun yanında olan değil, seçimden sonra toplumun yanında olan vekiller olmayı Allah bize nasip etsin. Çok iyi şeyler olacağını ümit ediyorum. Çok güzel günlerin geleceğini ümit ediyorum. Başarabileceğimizi biliyorum. Allah utandırmasın. Çok teşekkür ediyorum. Bu kadar.